Herkese merhabalar. Bugün ayak yaraları olan hastalarda son çare olarak transkollateral yani yedek damarları kullanarak başarılı işlem yapılabilir mi? Bu sorunun yanıtını arayacağız. Biliyorsunuz diyabetik ayak ya da burger hastalığı yani şeker hastalığı olan ya da sigara kullanımı olan damarları tıkanmış hastalarda iyileşmeyen yaralar oluyor. Bu hastamız da öyle bir hasta. 30'lu yaşlarda uzun süre sigara kullanmış ve son 3 aydır açık yarası var. Birkaç kez farklı merkezlerde anjiyo yapılmış, damar açma işlemi yapılmış ancak başarılı olmamış. Biz bu tip hastalarda hastayı genelde ters yatırıyoruz. Kasık bölgesinden aşağı doğru giriyoruz. Yani crossover diğer kasıktan dönüp gelmiyoruz da direkt o ayağa işlem yapıyoruz. Bunun için de ultrason kullanmak gerekiyor. Ultrasonda şu görüntü çok ona önemli. Bakın Mickey Mouse görüntüsü. Yüzeyel femoral arter, derin femoral arter ve femoral veni gösteriyor. İpsilateral ponksiyon kör yapmaktansa ultrasonla yapmak faydalı. Biz de öyle yapıyoruz bu vakada gördüğünüz gibi. Oraya bir sheet koyduktan sonra, altıya femoral sheet koyduktan sonra işleme başlıyoruz. Şöyle hemen gösterelim. Görüntüleri, anjiyo görüntülerini aldıktan sonra ne yapacağımızı planlıyoruz. Önce bir haritalama yapmamız lazım. Ayağın anatomisini anlamamız lazım. Hangi damara müdahale edeceğiz bunu bilmemiz lazım. Bu durumda bir değerlendirme yapıyoruz. Bu vakayı değerlendirdiğimiz zaman şöyle bir durum oluşuyor. Hemen bakalım. Bir kere şöyle dizin altından itibaren ayak damarı 3'e ayrılabiliyorsunuz. Şurası anterior tibial arter. Bu peroneal arter, tibioperoneal truncus, peroneal arter devam ediyor. Bu posterior tibial arter. Posterior tibial arterin çıkması lazım buradan bir yerden. Acaba bu posterior tibial arter çıkışı mı? Şu görmüş olduğunuz damar. Ben emin değilim. Olabilir. Ama daha çok böyle kollateral gibi gözüküyor. Devam edelim. Şimdi hastanın tabi yukarıdaki damarı aşağıyla birleştirmemiz lazım. Ayak ön yüzüne baktığımız zaman anterior tibial arterin dorsalis pedisi vermediğini, buradan itibaren total olduğunu görüyoruz. Burada ise posterior tibial arterin lateral plantar arteri verdiği ama buradan itibaren tribüşon kollaterallerle dolduğu gözüküyor. İki seçeneğimiz var. Anterior tibial dorsal pedisle bağlantısını sağlamak ilk seçenek. İkincisi ise posterior tibial arteri açıp bu pedal loop yoluyla ön yüzü yani yaranın beslendiği yeri kanlandırmak. Ancak sorunlardan bir tanesi burada dorsal pedisin olduğu yerde bir güdük yok. Belirsiz güdük var ve hemen iyi bir kollateral ağ oluşuyor. Biz buraya sert tel ve bir mikrokaterle girirsek buraya penetre olamayız ve burayı perfore edebiliriz. Ama yine de biz bu vakada bunu denedik.
Bakın görmüş olduğunuz gibi şu mikrokateter ama hiçbir şekilde bu mikrokateter bu lezyona penetre olmuyor. Olsa da zaten burada sağlam doku yok. Bakın tribüşon şeklinde doluyor. Dolayısıyla antegrad yoldan dorsal space ponksiyonu başarısız. Peki o zaman posterior tibial arterini açalım. Ancak posterior tibial arterde de güdük yok. Belirgin güdük yok. Az önce gösterdiğim damar kollateral damar. O zaman retrograd ponksiyon yapalım. Bu görmüş olduğunuz kateteri peroneal artere koyup enjeksiyon yaptığımızda bakın şu kollateraller yoluyla distali yine tribüşon kollaterallerle doluyor burası. Bu tribüşon kollaterallere ponksiyon yapmak hiç kolay değil. Natif arter şurada. Lateral plantar arter. Buraya ayak tabanından ponksiyon yapmak çok ağrılı ve zor, derinde kalıyor. Şuradan ponksiyon yaptığımızda bu tribüşon kollaterallerin içine giriyorsunuz ancak teliniz ilerlemiyor. Dolayısıyla posterior tibial arter retrograd ponksiyonda başarısız. Peki ne yapabiliriz? Bakın burada görüyorsunuz. O zaman tek şansımız var. Bu hastanın peroneal arter yoluyla kollateral bağlantısını değerlendirmek. Peroneal artere spesifik olarak enjeksiyon yaptığımızda kollateraller görüyorsunuz. Bunlar çok tribüşon şeklinde, bunu ilerlemek zor. Ancak şurada düz bir bağlantı var. Bu kollaterali kullanabiliriz. Bu bağlantıyı kullanarak mikrokateter ve 0.18 Thresher wire ile bakın bu bağlantıyı geçiyoruz. Yukarıya doğru çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Sonrasında Gladius 0.18 hidrofilik telimizle loop'umuzu yapıyoruz ve yukarıda şu bölgede şurayı durduralım. Bu bölgede yukarı çıktıktan sonra vert kateterimizi de yukarıdan getirip bu mikrokateterin içerisine telimizi sokuyoruz. Bunlar randevu tekniği deniyor. Randevu tekniği yaptıktan sonra yukarıdan bir mikrokateterle lateral plantar artere iniyoruz. Balonlama işlemlerine başladık. Artık lümende olduğumuzu gördük. Hatta anterior dorsal space açabilir miyiz diye baktık ancak dönüş yapamadık oradan. Balonlarımızı yapıyoruz. Balonlardan sonra görüyorsunuz bakın posterior tibial arterin akımı geliyor. Bakın posterior tibial arterin çıkışı şurası. Daha iyi göstereceğim. Distalde posterior tibial arter patent görüyorsunuz. Yatakta çalışıyor. Şöyle göstereceğim hızlıca. Bakın. Evet. Posterior tibial arter buradan çıkıyor. Bizim az önce şüpheli burası posterior tibial arter olabilir mi dediğimiz yer gördüğünüz gibi bir yan damar. Bu yan damarı zorlasaydık posterior tibial arterde büyük bir perforasyon olacaktı ve kas içi hematom olacağından dolayı kompartman sendromu geçecekti. Yani diğer damarlarda bası yapacağından dolayı hematom, kanama, hasta ayak iskemisine, akut ayak iskemisine gidecekti. Tüm ayağı kaybedecektik. O sebeple bu hastada antegrad fonksiyon başarısız, retrograd transpedal fonksiyon başarısız. Tek seçeneği transkollateral yoldu. Transkollateral yolla özellikle tam tıkalı damarların nereden tıkandığı belli değilse, çıkış yeri belli değilse transkollateral yol seçilmesi gereken yollardan bir tanesi. Posterior tibial arter açıldı, tamamen patent olarak çalışıyor. Distalde de gayet iyi. Burada da plantar arkın çalıştığını çok iyi görüyorsunuz. Bakın bu lateral plantar arter bu kollateral yoluyla loop'u yapmış şekilde doluyor. Zaten distalde tribüşon kollaterali var. Dorsal pedisin yatağı yok. Dolayısıyla bu hasta için yapılması gereken maksimum revaskülarizasyon işlemi yapılmış durumda. Bundan sonraki süreçte yaranın iyileşmesine bakacağız. Zorlu vakalarda antegrad fonksiyon yapılamayacak, yani CTO segmentin tam tıkalı damarın başlangıcı güdük kısmı belli değilse, retrograd transpedal fonksiyon şansımız yoksa ya da ayak üzerinde patent yatak yoksa o zaman üçüncü seçenek olarak transkollateral dalları iyi değerlendirip oralardan güvenle işlem yapılabilir. Bu vakayı o sebeple sizlerle paylaşmak istedim. Bir başka vakada görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.